Tapuları almaya mı geldiniz?
Aynen öyle.
Bunları size vermeyeceğim. Ama söz veriyorum kardeşinize vereceğim. Yarın akşam. Siz öldükten sonra.
Benim mahallem ellerimin arasından kayıp gidiyorlar ya bak. Tutamıyorum lan bebe, tutamıyorum, tutamıyorum lan.
Şimdi gidin sevdiklerinizle bir akşam yemeği yiyin. Güzel vakit geçirin.
Bana bakın lan. Birbirinize iyi bakacaksınız, tamam mı? Anlaştık mı? Aslan parçalar.
Cumali Bey, cehennemde görüşürüz.
Çukur yeni bölümüyle Pazartesi Show TV'de.